Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Gazlı içeceklerin vücuda zararları. İştah kabartan tadı ve cezbedici görünümüyle tiryakilik yaratan gazlı içeceklerin saymakla bitmeyen zararlarını biliyor musunuz? Gazlı içeceklerde bulunan sodyum benzoat maddesi hazır gıda sektöründe koruyucu antimikrobiyal madde olarak kullanılan ve ürünün raf ömrünü uzatan kimyasal bir tuzdur. Bu madde potasyumun kullanılabilirliğini düşürür. Vücudun sodyum benzoata gösterdiği reaksiyonlar egzema, astım, kurdeşen ve benzeri hastalıklara neden olabilir. Asitli içeceklerin sebep olduğu rahatsızlıkları şöyle sıralayabiliriz. Şişmanlık, gazlı içecek tüketimi ve vücut ağırlığı arasındaki ilişkinin çok yüksek olduğu biliniyor. Yapılan araştırmalara göre tüketilen her gazlı içecek obezite olma riskini bir nokta altı kere arttırmakta. Kalp damar rahatsızlıklarının yüzde yetmişi obeziteye bağlı. Diş rahatsızlıkları. Gazlı içeceklerde bulunan asit ve şeker diş minelerini zedeler. Şeker hastalığı. Gazlı içecek tükettikten yirmi dakika sonra kandaki şeker oranı yükselir ve buna bağlı olarak insülin patlaması gerçekleşir. Artan hormon seviyesiyle karaciğer vücutta bulunan şekeri hızlı bir şekilde yağa dönüştürür. kırk dakika sonra kafein hazmı tamamlanır. Göz bebekleri büyümeye başlar, kan basıncı yükselir ve buna bağlı olarak karaciğer dolaşım sistemine daha fazla şeker pompalar. Beyinde bulunan adenozin alıcıları tıkanır ve vücuttaki rehavet hali ortadan kalkar. Kalp rahatsızlıkları. Gazlı içecekler birçok sağlık sorununa yol açan ve son zamanlarda yapılan ciddi araştırmalara konu olan yüksek dozda fruktozlu mısır şurubu içerir. Bu madde aynı zamanda kalp hastalıkları ve diyabete sebep olan metabolik rahatsızlık risklerini yükseltir. Üreme rahatsızlıkları. Gazlı içecek kutuları içeriğinde bol miktarda zararlı madde bulunduran bir çeşit reçine ile kaplıdır. Bu madde aynı zamanda plastik şişelerde ve biberonlarda bol miktarda bulunan iç salgı bezlerine zarar veren kanser yapıcı bir kimyasaldır. Erken ergenlik ve üretim sistemi rahatsızlıklarına yol açar. Böbrek rahatsızlıkları. Gazlı içecekler uzun vadede böbrek taşına ve diğer böbrek rahatsızlıklarına yol açabilen yüksek miktarda fosforik asit içerir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.